Merhaba arkadaşlar. Borçlar Hukuku'nun ilk dersinde sizlerle birlikteyiz. Borçlar Hukuku özel hükümler biraz ayrıntılı olsa da anlatacağımız videoları dikkatlice izleyip tekrar yaptığınız takdirde soru kaçırmayacağınıza inanıyoruz. Bu sunumlar hazırlanırken birden fazla kaynaktan yararlanılmış ve çıkmış sorular da dikkate alınarak gereksiz detaya girmeden konunun özü verilmeye çalışılmıştır. Bununla birlikte hukuktime'da yer alan bütün videolar da aynı özenle hazırlanmıştır. Yararlanmanız dileğiyle. Ayrıca soruların büyük bir kısmı kanun metninden sorulmaktadır. Bu nedenle hem soru kaçırmamanız hem de konuyu daha iyi anlayabilmeniz için konuya ilişkin kanun maddelerini okumanıza yarar var. İsterseniz ders sırasında yanınızda bulunan kanunla bu konuları oradan takip edebilirsiniz. Şimdi bu derste neler öğreneceğimize bir bakalım isterseniz. Bu dersimizde çıkmış soruların konulara göre dağılımı, borçlar genel ile borçlar özel ayrımı, borçlar kanununda düzenlenen sözleşmeler ile düzenlenmeyen atipik sözleşme türlerini ele almaya çalışacağız. Evet, şimdi soruların konulara göre dağılımını kısaca bir bakalım isterseniz. iki bin altı ile iki bin yirmi tarihleri arasında borçlar özel hukukundan toplam yetmiş dokuz adet soru çıkmıştır arkadaşlar. Ayrıntısını ekranda görüyorsunuz zaten. Bildiğiniz gibi çıkmış sorular çıkacak sorulara ilişkin bizlere ipucu vermektedir. Bu nedenle en fazla soru çıkmış konulara biraz daha dikkatlice çalışırsak ve yoğunlaşırsak yararı olacaktır. Arkadaşlar burada önemli bir hususu belirtmek istiyorum. Hiç şüpheniz olmasın ki ileride konuların anlatımı sırasında buradaki soruları tek tek detaylı olarak ele alacağız. Aynı zamanda çıkabilecek soruları da anlatmaya çalışacağız. Çıkmış ve çıkabilecek sorulara dikkatlice çalışırsanız arkadaşlarınıza rahatlıkla fark atabilirsiniz. Evet arkadaşlar, Borçlar Kanunu'nun iki yüz yedi ile altı yüz kırk dokuzuncu maddeleri arasında özel borç ilişkileri düzenlenmiştir. Borçlar özel hukukunda günlük hayatta sıkça rastladığımız satış, kira, eser, kefalet ve vekalet gibi sözleşme tipleri yer almaktadır. Borçlar özele ilişkin hükümler kural olarak sadece o borç ilişkisinde uygulanan özel nitelikteki hükümlerdir. Bir borç ilişkisinde hem genel hükümlerde hem de özel hükümlerde uygulanabilir kurallar bulunuyorsa o konuda özel hükümler öncelikle uygulanır. Sözleşmeler, Borçlar Kanunu'nda düzenlenen sözleşmeler ve atipik sözleşmeler olmak üzere ikiye ayrılır. Borçlar Kanunu'nda yer alan sözleşmeler, sözleşme tiplerinin amaçları esas alınarak, yani asli edimlerin türleri dikkate alınarak sınıflandırılmaktadır. Mülkiyetin devri, kullandırma, iş görme, saklama ve teminat sağlama amacını güden sözleşmeler ile sonuçları talih ve tesadüfe bağlı sözleşmeler ve ortaklık sözleşmeleri kanunda düzenlenen sözleşme türleridir. Bileşik, karma ve kendisine özgü yapısı olan sözleşmeler ise isimsiz sözleşmelerdir. Şimdi ise Borçlar Kanunu'nda düzenlenen sözleşmeleri biraz da yakından inceleyelim.
Mülkiyetin devri amacını güden sözleşmelerde amaç bir şeyin mülkiyetinin karşı tarafa devredilmesini sağlamaktır. Ancak mülkiyet hemen geçmez. Sadece mülkiyetin devredilmesi borçlanılmaktadır. Buraya dikkat edelim arkadaşlar. Mülkiyet ise borcun ifası sırasında karşı tarafa geçer. Taşınırlarda zilliyetliğin devri, taşınmazlarda ise tapuya tescil şeklinde olur. İvazlı veya ivazsız şekilde yapılabilir. Satış, trampa ve bağışlama sözleşmesi bu tür sözleşmelerdendir. Satış sözleşmesinden arkadaşlar yirmi iki soru çıkmış. Burası önemli ve bu konu gerçekten önemli. Sınavda da buradan soru gelebilir. Buraya dikkat edelim. Trampa sözleşmesinden iki, bağışlama sözleşmesinden de altı soru çıkmış. Bağışlama sözleşmesine dikkat edersek yararı olacağına inanıyorum. Kullandırma amacı güden sözleşmelerin amacı bir şey üzerindeki kullanma ve yararlanma hakkını yani zilliyetliğini geçici bir süre için karşılıklı veya karşılıksız olarak karşı tarafa devredilmesidir. Arkadaşlar bu sınıflandırmaya ilişkinde hakimlik sınavında çıkan bir soru var. Aşağıdakilerden hangisi kullanma ve yararlanma hakkı veren isimli sözleşmelerden biri değildir şeklinde soru geldi. Kira, kullanım ödüncü ve tüketim ödüncü sözleşmesi bu gruba giren sözleşmelerdendir. Ayrıca bu gruba giren finansal kiralama yani leasing sözleşmesi ise özel bir kanunda düzenlenmiştir. Kira sözleşmesi ivazlı, kullanım ödüncü sözleşmesi ivazsız, tüketim ödüncü sözleşmesi ise ivazlı veya ivazsız olarak yapılabilir. Arkadaşlar kira sözleşmesi de önemli bir konu. Bu konuda toplam on bir soru çıkmıştır. Yine bu konudan soru gelebilir. Bu konuya da dikkat edelim. Kullanım ödüncü sözleşmesinden üç, tüketim ödüncü sözleşmesinden ise bir soru çıkmıştır. Borçlar Kanunu'nda düzenlenen diğer bir sözleşme türü ise iş görme amacını güden sözleşmelerdir. Bu sınıflandırmaya ilişkin hakimlik sınavında çıkan bir soru var. Aşağıdakilerden hangisi iş görme borcu doğuran sözleşmelerden biri değildir şeklinde soru gelmiştir. Bu sözleşmelerde belli bir işi görme ve hizmet etme söz konusudur. Genel hizmet, pazarlamacılık, evde hizmet, eser, arsa payı karşılığı inşaat ve yayım sözleşmesi, vekalet sözleşmesi kapsamında ise komisyonculuk, simsarlık, kredi emri ve kredi mektubu, vekaletsiz iş görme ve havale bu gruba giren sözleşme türleri arasında yer almaktadır. Arkadaşlar unutmayalım ki arsa payı inşaat sözleşmesi Borçlar Kanunu'nda düzenlenmeyen atipik yani isimsiz bir sözleşmedir. Sadece Türk Medeni Kanunu'nda ismi zikredilmiştir. Eser sözleşmesinden dört, yayım sözleşmesinden ise iki soru çıkmış olup yine vekalet sözleşmesinden ise üç tane soru çıkmıştır. Bunlara da dikkatinizi çekmek isterim. Saklama amacı güden sözleşmelere gelince bu tür sözleşmelerde belli bir şeyin borçlu tarafından belli bir süre saklanması ve süre sonunda alacaklıya iadesi söz konusudur. Arkadaşlar yine sınıflandırmaya ilişkin adli hakimlik sınavında bir soru çıkmıştır. Aşağıdaki sözleşmelerden hangisi saklama amacını güden bir sözleşmedir şeklinde soru geldi. Genel saklama, güvenilir kişiye bırakma, misli şeylerin saklanması, ardiyeciye bırakma, konaklama yeri, garaj, otopark ve benzeri işletenlere bırakma sözleşmesi bu gruptaki sözleşmelerdendir. Vediye sözleşmesinden iki, ardiyeciye bırakma sözleşmesinden ise yine iki soru çıkmıştır. Evet, teminat sağlama amacını güden sözleşmelerde mevcut bir borcun ödenmesi güvence altına alır. Arkadaşlar buraya da dikkat edelim lütfen. Bu türde Borçlar Kanunu'nda sadece kefalet sözleşmesi düzenlenmiştir. Kefalet sözleşmesi adi, müteselsil ve birlikte kefalet, kefile kefil, rücuya kefil ve zarara kefalet şeklinde türleri vardır. Kanunda düzenlenmeyen türler ise şunlardır. Garanti sözleşmesi herhangi bir kanunda düzenlenmemiş atipik bir sözleşmedir. Rehin sözleşmesi medeni kanunda, ticari işletme rehni sözleşmesi ise özel bir kanunda düzenlenmiştir. Arkadaşlar kefalet sözleşmesinden üç, adi kefaletten ise bir soru çıkmıştır. Evet arkadaşlar, Borçlar Kanunu'nda yer alan sözleşmelerin son türlerine gelmiş bulunuyoruz. Sonuçları talih ve tesadüfe bağlı sözleşmelerde edimin ifası önceden kesin olarak belli olmayıp büyük ölçüde şansa ve tesadüfe bağlıdır. Kumar ve bahis, ömür boyu gelir sözleşmesi, ölünceye kadar bakma sözleşmesi bu grupta yer almaktadır. Ortaklık sözleşmeleri ise birden çok kimsenin ortak bir ekonomik amaca ulaşmak için emek ve sermayelerini birleştirmeleridir. Bu grupta düzenlenen tek sözleşme adi ortaklık sözleşmesidir, yani adi şirkettir. Evet arkadaşlar, Borçlar Kanunu'nda düzenlenen sözleşmeleri genel olarak bitirmiş bulunuyoruz. Şimdi borçlar özel hukukunun konusunu oluşturan ve Borçlar Kanunu'nda düzenlenmeyen atipik sözleşmelere bakacağız. Borçlar Kanunu'nda veya özel kanunlarda düzenlenmemiş sözleşmelere isimsiz veya atipik sözleşmeler denir. Taraflar yasada düzenlenmiş sözleşmelerin unsurlarını içermeyen kendine özgü sözleşmeler meydana getirebilirler. Bu tür sözleşmeleri üçe ayırarak incelememiz mümkündür. Birincisi bileşik sözleşmeler. Birden çok sözleşmenin bağımsızlıklarını değiştirmeden bir araya gelmesidir. Örneğin A'nın B'nin iş yerini kiralaması, B'nin de temizlik işlerini A'ya vermesi gibi. Karma sözleşmeler ise yasada düzenlenmiş sözleşmelerin unsurlarını yasanın öngörmediği bir tarzda bir araya getirmek suretiyle kurulan sözleşmelerdir. Bunlar da kendi arasında dörde ayrılır. Birincisi kombine sözleşmeler. Bu sözleşmede taraflardan biri birden fazla edimde bulunma, diğer taraf ise genellikle para ödeme borcu altına girmektedir. Örneğin paket tur, pansiyon, hastaneye kabul ve yatılı okul sözleşmeleri gibi. Çifte tipli karma sözleşmeler ise farklı sözleşme tiplerine ait edimler karşılıklı olarak yer değiştirmektedir. Örneğin kira karşılığında ders verme, kapıcılık ve arsa payı karşılığı inşaat sözleşmesi gibi. Kaynaşık karma sözleşmeler için karma bağışlama sözleşmesini örnek olarak verebiliriz. Yine kendisine yabancı yan edimleri ihtiva eden sözleşmeler için ise bakım kaydıyla kira sözleşmesini örnek olarak vermemiz mümkündür. İsimsiz sözleşmelerin sonuncusu ise kendisine özgü yapısı olan sözleşmelerdir. Bu tür sözleşmeler kısmen veya tamamen kanunlarda düzenlenmemiş unsurlardan oluşur. Franchising, sulh, tek satıcılık ve sporcu transfer sözleşmesi, hakem, bilirkişi, factoring, garanti ve kredi açma sözleşmesi bu tür sözleşmelerin türleri arasında yer alır. Kombine sözleşmelerden bir, çifte tipli karma sözleşmelerden iki ve kendisine özgü yapısı olan sözleşmelerden ise iki soru çıkmıştır.
Evet arkadaşlar, bu bölüm için anlatacağımız konuları bitirdik. Birazdan sorularla konu tekrarı var. Ancak son kısma geçmeden önce bir hususu tekrar etmek isterim ki yeri geldiğinde çıkmış ve çıkabilecek bütün soruları ele alacağız. Arkadaşlar şimdi biraz önce anlattığımız konuları sorularla tekrar edelim. Satış sözleşmesi kullandırma ve yararlanma amacını güden bir sözleşmedir. Evet hatırlayın, satış sözleşmesi mülkiyetin devri amacını güden bir sözleşmedir. İkinci sorumuz, kullanım ödüncü karşılıklı olarak yapılamaz. Evet, cevabı doğru. Kullanım ödüncü sözleşmesi ancak ivazsız olarak yapılabilir. Garanti ve rehin sözleşmesi Borçlar Kanunu'nda düzenlenmiştir. Evet, hatırladığınızı umuyorum. Cevabı yanlış. Garanti sözleşmesi atipik bir sözleşmedir. Rehin sözleşmesi ise Türk Medeni Kanunu'nda yer almıştır. Dördüncü sorumuz, kısmen veya tamamen kanunlarda düzenlenmemiş unsurlardan oluşan sözleşmeler hangisidir? Kendisine özgü yapısı olan sözleşmelerdir. Beşinci sorumuz, belli bir şeyin borçlu tarafından belirli bir süre saklanması ve süre sonunda alacaklıya iadesi hangi tür sözleşmelerde olur? Umarım hatırlamışsınızdır cevabını. Saklama amacını güden sözleşmelerde olmaktadır. Borçlar Kanunu'nda veya özel kanunlarda düzenlenmemiş sözleşmeler hangi tür sözleşmelerdir? Bu tür sözleşmeler arkadaşlar isimsiz yani atipik sözleşmelerdir. Diğer bir sorumuza geçelim. Teminat yani güvence sağlama amacı güden sözleşmeler mevcut bir borcun ödenmesini güvence altına alır. Bunu bilmişsinizdir umarım. Doğru. Bunun en önemli örneği de kefalet sözleşmesi. Paket tur ve yatılı okul sözleşmesi hangi tür sözleşmelerden sayılır? Evet, cevap isimsiz sözleşmelerden olan kombine sözleşmelerdir. Edimin ifası önceden kesin olarak belli olmayıp büyük ölçüde şansa bağlı sözleşmelere ne ad verilir? Bu da son sorumuz. Cevabımız sonuçları talih ve tesadüfe bağlı sözleşmelerdir. Evet arkadaşlar, dersimizi burada bitirmiş bulunuyoruz. Umarım sizler için yararlı bir ders olmuştur. Bir dahaki derste buluşmak umuduyla hoşça kalın.